Ferdi babanın malını mı bölüşememişler? Kardeş mal çok olunca demek ki öyle oluyor. Anam anam. Rabbim herkese aynı derdi versin. Ula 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 ula. Yanarım, yanarım. Ne oluyor burada? Yanarım, yanarım. Sevgimize yanarım. Yanarım, ikimize yanarım. Ne oldu bize? Kerimcan'ı almışlar. Ümit Özdağ'ı almışlar. Ayşe Barım'ı almışlar. Abi paralı parasız devlet hiç affetmez kardeş. Yanlış yaptın mı beş sene sonra alır ama gene alır yani. on sene sonra alır. Alır bir şekilde giydirir yani kardeş. Onun için adam olacaksın, işine gücüne bakacaksın, bıdı bıdı yapmayacaksın. Kalıbın adam olacak. Birader burada da ne güzel evler var ya. Vallahi. Ben de bu müstakil evlerin hastasıyım. Demir eskileri, bakır eskileri, hurdacı, hurdacı, hurdacı. Eski zoba kovası var mı abla? Yok mu? Tamam. <laughs> Hmm. Tema betonayma. Sen neredesin? Lan sen neredesin? Sen neredesin? Sen nerededir? Aa, Ramada Otel rezervasyon. Buna da bisikletsiz yerler dayı.